Yapacağım. Burada zarf videosu izliyorum.
If I'm being honest, it might have been a nightmare.
Çok hızlı gidiyor.
But when I wake up, I see you with
Ay ben buradaki gibi yapmadım.
And you say, as long as I am here, no one can hurt you. Don't wanna lie here, but you can learn to.
Ay göremiyorsunuz ki.
Yesterday, if I could change the way that you see yourself,
Hadi artık amma zor bir şeymiş be, amma uzattın.
you wouldn't wonder why you're here. They don't deserve you.
Bayılacağım birazdan, geliyorum. Tamam, şimdi zarfımızı yaptık. Hiç öyle bildiğiniz zarflar gibi kendi kendini tutuyor bakın. Bayağı iyi bir zarf yaptım. Şimdi arkaya al işte yanlış yazdım.